Abi kız çıkalı kaç saat olmuş? Nasıl yetişeceğiz ki?
Hiç durmadan devam edeceğiz birader. Molada falan yıkılacağız. Ben zaten dinlenme tesislerin listesini aldım.
Vallahi bu gidişle Kayseri il sınırı tabelasını görürüz ha.
Görürüz Selim. Gerekirse onu da görürüz.
Hah, geldiniz.
Toparlanmıştı Zeliha abla ya. Ne oldu böyle birdenbire? Yanıyor kadın. Sirkeli bez mi yapsak acaba?
Ha olur.
Veya şey, doktor gelinceye kadar suya mı soksak?
Bak sen başında duruyorsun. Ben hemen bir doktor bulup geliyorum.
Ne oldu böyle ya?
Şişt. Birader. Hayırdır?
Yiğit abi. İyi akşamlar abi.
Lan siz neyi bekliyorsunuz? Hakkı Bey'in adamları değil misiniz?
Evet Yiğit Bey. Burada oturan hanımın güvenliği için buradayız. Sabah da alıp sete götüreceğiz.
Lan Hakkı Bey'e ne burada oturan lan?
O değil. Oğlu Yılmaz Bey gönderdi bizi. Onların firmasının reklamını basmış da biri.
Vay. Yani şu reklam işi Yılmaz'ın ha. Hadi koçum ikleyin.
Yılmaz Bey'in emri var. Gidemeyiz.
Lan bana bak. O seti ben bastım tamam mı? Aynen. Sibel Hanım'ı ben alıp getirdim. Anladın? Artık çalışmayacak. Hadi.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey sevgilim. Gir içeri sen.
Efendim?
Abi kusura bakma. Biz yenge olduğunu bilmiyorduk. Hadi gidelim biz.
Yılmaz Bey de bilmiyordu herhalde. İletiriz.
İletin siz.
Hakkı Bey'e iletiriz. Yenge, iyi akşamlar.
Ya ne yengesi be? Yiğit! Sen iyice delirdin ha.
Yılmaz Bey ha? Büyük af. Ne oldu? Kapınıza muhafız mı diktiler prenses?
Manyak manyak konuşma Yiğit. Sen bugün seti silahla bastın diye bu adamlar koruma olarak geldi. Karışma istersen.
Ben seti bugün seni bir daha televizyonlarda görmeyeyim diye bastım, anladın mı? Ya ortağımın oğluna kancayı mı taktın sen şimdi? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun? Yok söyle, ne yapmaya çalışıyorsun? Yani iç savaş mı başlatmaya çalışıyorsun? Ha o, o mu derdin? Gir içeri.
Dokun. Çek elini be.
Sibel gir, gir içeri.
Bak dokunma bana, defol git buradan.
Bana bak.
Gerizekalı.
Şahin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.